Kalispera. Hepiniz hoş geldiniz. Bu sene yine bir aradayız. Herhalde biraz daha çoğuz. Yeni yeni dostlar edindik. Çok heyecanlı ve çok mutluyuz. Her sene heyecanımız daha da katlanıyor. Bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bugün Anneler Günü. Aslında annelerin günü bence her zaman, sadece bir gün değil. Ama bugüne özel bir gün yapmışlar. O yüzden Anneler Günü'nü de kutluyorum. Bu şenlikte bazı ilkleri yapalım dedik. Mesela 50-60 yıldır Türkiye'de lira çalınmıyor. Bugün ilk kez lira çalındı hafiften. Ondan sonra tulum çalınacak. Daha sonra tişörtler yaptık bugünün anısına. Girit haritası ve manilerle. Girit yemeklerimizi gördünüz. Umut ediyorum güzel bir gün geçireceksiniz. Tanas'ın bu etkinlikte katkısı çok büyük. Aynı zamanda kendisi Lozan Mübadilleri Yunanistan temsilcisi. Aynı zamanda Türk-Yunan ilişkilerinin gelişmesi ve iyileştirmesi yönünde çok yıllardır çok büyük çabaları var. Bilal amca olsun, Tanaş olsun, bu konuda ismi çok bilinen insanlar. Bugünleri bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ediyorum. Ve bu güzel yolculuk 15 yıl önce başladı. Akyeniköy Belediye Başkanı Yılmaz Öz başladı. Onu da aramızdadır ve onu adını söylemeden geçemeyeceğim. Böyle duygulu anlar yaşattığınız için hepinize teşekkür ederim.
Teşekkürler. Girit ve Rumeli Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Ahmet Başkan aramızda. Ahmet Başkan'ı ben buraya davet edebilir miyim? Tanas Bey'e onun da bir hediyesi var.
Sevgili Girit hemşerilerimiz, bugün burada bizi topladığı Yunus Çengel Bey kardeşimiz, heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bu arada Girit kültürünü tanıtmak ve yaşatmak amacıyla Tanas Bey'in bizlere yapmış olduğu katkılarından dolayı kendilerine derneğimiz adına bir plaket vermek istiyorum. Bu arada Giritliler Dostluk Derneği Başkanı Yunus Bey'e de bir plaketimiz var. Onu da ben kendilerine takdim edeyim buradayken. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Tanas. Sen
Αυτό ήταν το
Sevgili doktora çok teşekkür ediyoruz. Biz Girit'e gittiğimiz zaman bize unutamayacağımız bir gece yaşattı. Aynı zamanda orkestradaki gençler sayesinde ilk kez liranın sesini canlı canlı duyduk, tulumun sesini. Doktora ve orkestrasına çok getirdiği arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bu teşekkürümüzün bir minneti olarak da plaket veriyoruz derneğimiz adına.
Σας στέλνουμε τους πιο θερμούς χαιρετισμούς από την πατρίδα όλων μας, την Κρήτη.
Hepimizin vatanından, Girit'ten en sıcak sevgilerimi getiriyorum.
Είμαστε πραγματικά πολύ συγκινημένοι που βρισκόμαστε σαν μια μεγάλη οικογένεια σήμερα
Aranızdan bulunduğumdan dolayı çok duygulandım.
και πρέπει να προσπαθήσουμε όλοι μας να κρατήσουμε αυτές τις παραδόσεις της Κρήτης.
Hep beraber bu örf ve Girit adetlerine devam etmemiz lazım.
Είναι πάρα πολύ σημαντικό, με συγκίνησε πάρα πολύ αυτό που είπε ο πρόεδρος ο Γιουνούς προχτές, που βρεθήκαμε σε μια παρέα, ότι δυστυχώς σήμερα εμείς γίναμε Τούρκοι και εσείς γίνατε Έλληνες. Δεν παύουμε όμως να είμαστε Κρητικοί, πάνω απ' όλα Κρητικοί.
Geçenlerde buluştuğumda Yunus çok güzel bir söz söyledi. Ne de olursa olsun hepimiz Giritliyiz.
Από ό,τι φαίνεται, οι παλιές φιλίες που έχουμε κάνει εδώ και χρόνια τώρα που ερχόμαστε εδώ και έρχεστε κι εσείς στην Κρήτη, θα συνεχιστούνε. Μακάρι, μακάρι αυτές οι φιλίες να φέρουν πιο κοντά και τους δυο λαούς και κυρίως τους Κρητικούς. Να είστε πάντα καλά.
Yıllardan önce başlamış olan bu gidip gelmeler bir dostluklar tesisi olmuş ve onların devamını istiyorum ve size sağlıklar, mutluluklar diliyorum.
İstanbul Lozan Mübadilleri Vakfı temsilcisi Sefer Güvenç'i alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Sevgili Giritler, Lozan Mübadilleri Vakfı Genel Sekreteriyim. Ben öncelikle sevgili Yunus kardeşimizi candan tebrik ediyorum. Çünkü bu 100 yıllık bir özlemdi Giritlerin bir araya gelmesi. Kendi kültürlerini, geleneklerini hiç aksatmadan bugünlere taşıdılar. Bu birinci kuşaklara da öncelikle şükran borçlu olduğumuzu ifade ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Bu birlik beraberliği sonuna kadar götüreceğiz. Şu anda Türkiye'de Giritli ve Mübadil dernekleri olarak yaklaşık olarak 30 tane derneğimiz var. Bunlar eşgüdüm halinde birlikte çalışıyorlar ve kültürümüzü, geleneğimizi, tarihimizi yaşatacağız. Çok teşekkürler, iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Sefer abi.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Antalya'dan geliyorum. Giritliler Derneği kurulalı 2009 yılında kurduk. Tek amacımız tüm Türkiye'deki Giritleri, Girit'teki Giritleri, tüm dünyadaki Giritlerin hep böyle birlik içinde kardeşçesine daha nice günleri kutlamak için buraya birlikte geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu birliktelik her zaman bu şekilde devam eder. Çok teşekkür ediyorum Yunus Bey, emekleriniz için. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tarsus Girit Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Hüseyin Şendağ'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Kalimera Saz, Kalos Orisete. Ben Tarsus Girit Türkleri Dernek Başkanıyım. Hepinize Tarsus Giritlerine selamlar getirdim. Bu güzel organizasyonu düzenlediği için de Yunus Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Her yılda sizlerin aranızda olmak istiyorum. İyi günler.
Hüseyin abi biz teşekkür ederiz. Sağ olasın. Ayağına sağlık.
Ulinnuha Derneği Başkanı Ali Bekraki'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Lübnan'da yaşayan Giritliler adına hepinize selam getirdim. Aranızda olmak bizim için büyük bir onur, büyük bir şeref. Türkiye'deki Giritliler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni teşekkür ediyoruz, kutluyoruz. İnşallah daha büyük başarılara hep beraber inşallah. Teşekkürler.
Ali kardeşim ben de teşekkür ederim.
Mersin İçel İli Girit Türkleri Kültür ve Dostluk Derneği Başkanı Hüseyin Şendağ'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, gerek yurt içinden, gerek yurt dışından gelen değerli konuklarımız, sevgili Giritliler, böyle bir toplumu, böyle bir kalabalığı gönül birliği içinde huzurla kutlamak ve bu işe gönül veren insanların birlikte olduğunu, ileride devamını sağlayabilecek güce sahip olduğunu göstermek bizim için büyük bir gurur ve sevgi kaynağı olmuştur. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz efendim. Bugün bizim atalarımızın ruhunun senede bir defa dahi olsa onları andığımız zaman topraklarına su döktüğümüz, onların ruhlarına dualar okuduğumuz kadar makbul ve geçerlidir. İnanın onlar şimdi yıllarca yaşadıkları o Girit Osmanlı Türklerinin o zamanki yaşantılarından bugüne geçen süre içinde ve yaptıklarını burada bir defa anarak, bilerek, onları düşünerek yaptığımız bu toplantıda bugün mutlaka onların ruhlarına inanılmış bir şekilde, bilinçli bir şekilde mutlaka ulaşmıştır. Buna inanıyorum. Burada bu işi, bu emeği veren, bu gayreti gösteren, bize bu günü bu çağda bir arada yaşatan güzel kardeşim ve aylardır, günlerdir bu çabayla benimle az da olsa teması olan ama diğer arkadaşlarımla yaptığı temaslardan dolayı da kendisine teşekkür eder. Bundan sonraki çalışmalarında da başarı dileklerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sağ olun.
Gemlik, Girit ve Rumeli Türkleri Kültür ve Dostluk Derneği Başkanı Sayın Ahmet Çakmak'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Yunus kardeşimi tekrar kutluyorum. Bu etkinlikte emeği geçen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ve bütün yönetim kurulu arkadaşlarımıza başarıların devamını diliyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum efendim.
Mudanya dantellerini alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Tüm Mudanyalı Giritliler adına çok teşekkür ediyoruz. Ve tüm Mudanyalı Giritliler adına da size bu panoyu hediye etmek istiyoruz. Çok teşekkür ederim.
Mudanya'daki hanımlar 2 yıldır bizi yalnız bırakmıyor. Biz de onlara çok teşekkür ediyoruz.
Burada bize desteklerini esirgemeyen Gemlik Belediyesi'ne, biraz kopya çekeyim, Ayvalık Belediyesi'ne, tabii bizim beldemiz Davutlar Belediyesi'ne, Efes Belediyesi'ne, Güzelçamlı Belediyesi'ne, Kuşadası, Mudanya ve Söke Belediyelerine de teşekkür etmek istiyorum. Buradaki Giritlerin gelmelerine vesile oldukları için, bize sahneyi sağladıkları için, sandalyeleri sağladıkları için hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda genelde ben önde görünüyorum da aslında bizim Davutlar'daki Giritler de bu işin içinde oldukça var. Onlara da görünmez kahramanlar oldukları için teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.